Arkadaşlar merhaba. Blok okuma egzersizleri 3. çalışmamız metin üzerinde blok okuma çalışmasıdır. Yine egzersizimize girelim. Hızımızı seçelim. Seviyemizi seçelim. Seviye 3 olarak seçelim. Seviye 3 kelimeleri bize 3 kelime 3 kelime gösterir. Metnimizi seçelim arkadaşlar. Başlat diyelim. Bakınız burada metin tam olarak karşımıza çıkar ve burada bize bir gölgelendirme verir. 3 kelime 3 kelime. Der ki egzersiz bize, beni takip et, benim hızımda 3 kelime 3 kelime benimle birlikte oku der. Burada arkadaşlar yine bloklama yapıyoruz. Kelimeleri tek tek değil, 2 kelime 2 kelime, 3 kelime 3 kelime arkadaşlar. Bize verilen ritimde programla birlikte okumaya çalışıyoruz. Okuma hızımızı ve anlama oranımızı arttıran güzel bir çalışmadır. Bunu her gün 3-4 dakika hızını ve seviyesini arttırarak yapmaya çalışın. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.